Baristatus hikayesi üç iki bir kayıt. Şimdi e, geçen seneydi e, bir set course vardı. E, bu set course işte Sensory Education Training e, adı altında verilen bir eğitim. E, kahve tadımı üzerine bir protokolü var Cup of Excellence'ın. Bu protokolün eğitimini vermekle beraber e, eğitim yöneticisi olan kişi aynı zamanda bu tadımlarla alakalı e, detaylıca bir e, teknik eğitimler de düzenliyor. Yaklaşık iki üç gün süren bir eğitim bu. Bayağı da yoğun, güzel geçen bir eğitim. Bu e, yine Cypher'da olmuştu Dubai'de. E, Cup of Excellence üyesi Cypher'da olmuştu bu etkinlik. E, çok da verimli geçmişti. Ben de çok keyif almıştım. Çok sayıda tadım yaptık. E, hem hazırlıklar safhasında görevler aldık. Hem aynı zamanda seçtiğimiz kahveleri öğüt, işte hazırla, kuruları vesairesi prosesi de öğrettikleri bir çalışma olmuştu. Orada şöyle bir şey söylemişlerdi. İşte biz aynı zamanda kendi içimizdeki jürilerimizi, Cup of Excellence yarışmalarının jürilerini de bu set course sonrasında şekillendirmeye çalışıyoruz. Aday jürilerimizi bu organizasyonlar içerisinden seçiyoruz. Bu anlamda alacağınız belgeye etki etmeyen herkes sertifikasını alacak ama sonrasında bir skor çıkaracağız. E, karşılaştırmalı skor, işte bayağı da teknik detaylı kişiler arasında standart sapmaların hesaplandığı, final sonucu bilinen kahvelerin tadım notalarına ne verdiniz, nasıl verdiniz bunları karşılaştıkları, karşılaştırdıkları güzel bir çalışma. Buna göre de buradan adaylar da belirleyebiliyoruz gibi bir pasaj geçti cümle içinde ama o dönem zaten pandeminin de böyle sonlarına yaklaştığımız bir zamandı. Ee, işte yüz yüze olacak mı yoksa hala jürilere kargolanacak, onlar tadımlarını yapıp skorları sisteme mi girecekler, henüz belli olmayan bir dönemdeydi. Ee, sonrasında sonuçlar geldi. Fena da sonuçlar almamıştım o etkinlikte. Ee, çünkü ben sürecin acemisi bir insan olarak, yani bu süreçlerle çok çok yeni tanışan, yeni yeni öğrenme sürecinde olan birisi olarak kendimce memnun kaldım sonuçlarından. Benzer şekilde onların skorları da bunu söylüyordu. E, aradan geçen iki üç aylık sürenin sonunda bir gün e, Guatemala'daki Ana Kafe, ki Ana Kafe oranın böyle bir e, kahve tarım kooperatifi gibi düşünebilirsiniz. Tüm üretilen kahvelerin farklı bölgelerindeki Guatemala'nın hepsinin işlendiği, birlikte elden geçirildiği bir tarım kredi kooperatifi aslında. E, oranın ev sahipliğinde Cup of Excellence'ın Guatemala iki bin yirmi iki yarışmaları için final jüri olarak aday sınıfında bir davet aldım. Nasip olursa bu ayın, Mayıs ayının sonunda orada olup beş altı günlük bir jüri ekibinin içerisine dahil olmuş olacağım. Benim için güzel, farklı bir deneyim olacak. Hem kahveyi öğrenmek hem anlamlandırmak adına çok şey öğreneceğime inandığım bir serüven olacak. İnşallah sonrasında da zaten orada olanları, neler oldu, neler bitti, tadımı nasıl yaptık, neler öğrendim, bunları da ayrı bir hikaye olarak yine YouTube kanalında paylaşmaya devam edeceğiz.
Ee, öncesinde şunu belirtebilirim. Guatemala çok uzun yıllardır Cup of Excellence yarışmalarına katılan ve çok güzel, başarılı kahveler çıkaran bir bölge. Özellikle son iki yıldaki hasat konusunda dünyada yaşanan krizlerin pek çoğunun bir anlamda teğet geçmesi nedeniyle de çok beklentinin yüksek olduğu bir organizasyon. Ki benzer şekilde yakın tarihlerde yine Guatemala'dan e, özel bir iki serinin A C E tarafından ihalesi yapılmıştı. Orada da hem gelen fiyatlar hem kahvelerin kalitesinin çok yüksek olması biraz daha bu Cup of Excellence mezatına bu yıl gözleri çevirmiş durumda. Zannediyorum o nedenle e, bir head jüri olan organizasyon içerisinde birkaç head jürilik yapmış kişiyi de bu organizasyona görevlendirdiler. Toplamda e, listede gördüğüm kadarıyla on iki tane uluslararası jüri tayini var. E, benim adaylığım dışında on bir tane net jüri gelmiş olacak oraya. Şu an zaten devam ediyor. Ulusal seçmeler tamamlandı. Kahve sayısı elendi, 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 belli bir seviyeye geldi. Önümüzdeki iki hafta içerisinde de artık e, finale gelmiş olacağız. dört Haziran itibariyle e, süreç tamamlanacak ve biz yine bir bahçe gezisi organizasyonu olacak. Akabinde artık e, sonuçlar açıklanacak diye umuyoruz. E, sizlerle de detaylarını YouTube'da farklı bir seride Guatemala Seyahati serisi olarak paylaşmayı planlıyoruz. Sağlıcakla kalın.